Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Bütün videolarımı, anlatımı yaptığım videolarımı izlemek isterseniz de hemen burada Abularyum tüm anlatımlı modeller linkine tıklayarak hepsini sırasıyla görebilirsiniz. Bugün sizlere yine çok güzel ve kolay bir motif örneği paylaşacağım. Altın Başak Maxi ya da Örenbayan Maxi ipleri genelde tercih ettiğim ipler. Şimdi zincir çekerek başlıyoruz. Ortadan 6 tane zincir çekiyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çekiyorum. İlk zincirin içine batarak birleştirelim. Bir yuvarlak elde ediyoruz. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Yine tığımızı bir kez doladık. Boşluğun içine batarak bir tane üçlü trabzan, 2 tane zincir, tekrar aynı boşluğumuza batarak bir trabzan daha. Şimdi 1, 2, 3 zincirle birlikte 3 tane trabzanım var. Bu şekilde 9 tane trabzan yapıyoruz. Arada 2 tane zincir çekiyoruz. Bir kez doladım. Dördüncü trabzan. 2 zincir, 5, 5. trabzan. 2 zincir, 6. trabzan. Yine 2 zincir, 7. trabzan, 2 zincir, 8, 2 zincir ve 9. 2, 4, 6, 8, 9 tane trabzan yaptık. Tekrar 2 zincir çekiyoruz. Buradan 1, 2, 3, 3. zincire batıyoruz. Bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi hemen ilk boşluğun içine ipimizi taşıyoruz. Bu şekilde 2 tane zincir çekiyoruz. Tığ bir kez dolayıp boşluğun içine batarak yine 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Yine bir kez dolayıp bir tane de ikili trabzan yapıyoruz. 2 2 çekerek.
Şimdi tekrar bir kez doladım. Diğer boşluğa geçiyorum. Önce bir tane ikili trabzan. 2'de çıktım. Tığımı doladım. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 de çıkarak. 1, 2, 3. Yine bir kez doladım ve bir tane ikili. Bu şekilde. Tekrar doladık. Bir sonrakine geçiyoruz. Yine aynı şekilde ikili yapıyoruz bir tane. 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 2, 3. Yine bir kez dolayıp bir tane ikili trabzan yaparak burayı da kapatıyoruz. Bu şekilde her boşluğu dolduruyoruz arkadaşlar. Şimdi başlangıç noktasına gelelim. Evet, başlangıç noktasına geldim. Bakın. Yine ikili trabzanla bitirdim. Burada da iki tane zincir çekmiştik. İki zincirin tam tepesine batıyoruz, birleştiriyoruz. Şimdi şu arkadaki ipimizi keselim. Evet, şöyle daha düzgün görünüyor. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz ve şurada 3 tane üçlü trabzanımız vardı. Bakın tepesine, ortadaki trabzanın tepesine batarak bir sık iğne yapıyoruz buraya. 6 zincir çektik. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. Bir kez doladık. Bu iki yaprağın arasında tam şuraya batarak bir tane trabzan yapıyoruz. Şimdi tekrar 3 tane zincir. Yaprağın ortasına 3 tane üçlü trabzanımız vardı. Bakın onun ortasındaki trabzana ya da sayarsanız da 1 2 şöyle ikinci yuvaya batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar 3 tane zincir, bir kez doladım. İki yaprak arasına, bu ikişerli trabzanların arasına batıyorum. Bir üçlü trabzan. 1 2 3 zincir. Tam ortadaki trabzanın üzerine bir sık iğne. 1 2 3 zincir. Tığımızı bir kez dolayıp iki yaprağın arasına, şuradaki trabzanın da tam üzerine denk gelecek şekilde bir tane trabzan.
1 2 3 zincir, tam ortadaki trabzanın üzerine bir sık iğne. 1 2 3 zincir, tığımızı doluyoruz. İkişer ikili trabzan, ikili trabzan vardı burada bakın. Tam onların ortasındaki yuvaya bir tane üçlü trabzan. 1 2 3 zincir, ortadaki üçlü trabzanın üzerine bir sık iğne. Tekrar 3 zincir, ikişerli trabzanların tam arasına bir tane trabzan. 1 2 3. Buraya bir sık iğne. 1 2 3. Tam buraya bir trabzan. Trabzanlar bakın şöyle yaprak yaprak düşünün. İki yaprağın arasına. Tekrar 3 zincir, ortaya bir sık iğne. 1 2 3. Buraya bir tane trabzan. 3 zincir, bir sık iğne. 3 zincir ve buraya bir trabzan yapıyoruz. Tekrar 3 zincir, son yaprağımıza geldik. Yine ortaya bir sık iğne. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Şurada 6 tane zincirle geçmiştik. 1 2 3 diyoruz. 3. zincire batarak bu şekilde birleştiriyoruz. Evet, şimdi buradan bir üste geçerken hemen önümüzdeki boşluğun içine ipimizi taşıyoruz şu şekilde. Sonra 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Birleştirme noktamız burası. Döndüğümüzde her boşluğa bir sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5. Bir sonraki boşluğa bir sık iğne. 1 2 3 4 5. Bir sık iğne. 1 2 3 4 5. Bu şekilde etrafını dolanıyoruz. 5 zincir ve her boşluğa giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Her boşluğa batıyoruz. Atlamadan komple 5 zincir çekerek dolanıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim yine başlangıç noktasına kadar. Evet, başlangıç noktasına geldim arkadaşlar. 5'er zincir çektik. Başlangıca kadar geldik. Şimdi şurada son boşluğu yaparken 2 tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez dolayıp bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi şu ipi taşıdığımız noktaya batıyorum, tam zincirin dibine. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Buradaki son boşluğu bu şekilde oluşturuyorum. Şimdi bu şekilde oluşturduktan sonra tığımızı bir kez doluyoruz. Önümüzdeki boşluğun içine bir tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Burada son zincire batıyorum. Daha doğrusu yaptığımız trabzanın tepesine batalım şu şekilde. İki ilmeği birlikte alalım. Bir tane pipirik. Tekrar doladım. İkinci trabzanı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yine son yaptığımız trabzanın arasına girdik. İkisini birden kapattık. Şimdi tekrar üçüncü trabzanı yapıyorum. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde son yaptığımız trabzanın tepesinden doğru batıyoruz. İkisini birlikte kapattık. Tekrar bir trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, pardon 5 zincir. Tepesinden giriyoruz. Bir pipirik. Tığımı doladım. Tekrar bir tane daha trabzan yapıyorum. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tepesinden girdim, kapattım ve tığımı doladım. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi üçlü trabzan. Evet, birleştirdikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan yapmış olduk. Burada 5, 5, 6, 5, 5 zincir çekerek 4 tane, pardon 5 tane pipirik oluşturduk. Şu ortası biraz daha uzun olsun diye 6 tane çektik. Şimdi Buradan hemen önümüzdeki boşluğun içine zincir çekmeden batıyoruz. Bir sık iğne ile buraya birleştirdik. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa geçiyoruz. Yine sık iğne yaparak şöyle birleştirdik. Tekrar tığımızı doladık. Buraya da yine aynen şuraya yaptığımız gibi trabzanlar yapıyoruz. Birinci trabzanı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tepesinden giriyorum. 2 ilmeği birlikte çekiyorum. Birinci trabzanı yaptım. İkinci trabzanı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İkinci pipirik. Şimdi üçüncü trabzanı yapıyoruz. Üçüncü trabzanı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde son yaptığımız trabzan üzerinden girip 2 ilmek aldık. Tığımızı doladık. Tekrar bir trabzan daha. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir pipirik. Tekrar tığımı doladım. Bir trabzan daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir pipirik daha yaptım ve bir trabzan daha yaparak burayı da bitiriyorum. Bu şekilde 5 tane trabzan yapmış olduk. Geliyoruz şimdi sıradaki boşluğa bir sık iğne yaparak birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip tekrar bir sonraki boşluğa giriyoruz. Yine bir sık iğne yapıyoruz. Evet, yine doladık tığımızı. Sıradaki boşluğa, bir boşluğa böyle sık iğne yapıyoruz. Diğer boşluğa hemen tığımızı dolayarak geçiyoruz. Birinci trabzan 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane pipirik. Doladım. 1, 2, 3 de çektik. Yine ikinci trabzanı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İkinci pipiriği yaptık. Şimdi bir trabzan. Bu sefer 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üçüncü trabzanı 6 zincir çekerek yaptık. Dördüncü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
Kapattım. Tekrar bir trabzan daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve son pipiri yapıyorum. Bir tane trabzanla burayı da bitirdim. Bunu da geliyoruz hemen sıradaki boşluğun içine batarak bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyoruz. Diğer boşluğa geçiyoruz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar bütün boşlukları tamamlayalım. Başlangıç noktasına kadar gidelim şimdi. Evet. Sona geldim arkadaşlar. Bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çiçeğimiz oldu. Şimdi son çiçeği de yaptıktan sonra çiçek dedim artık şu kenarlara. Burada da 7 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Geliyoruz şuradaki ilk yaptığımız demeyeyim, şuradaki boşluğu oluştururken yaptığımız trabzanın tepesine bu şekilde birleştiriyorum. Bir tane de zincir çekiyorum ve motifi bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Şimdi bunu şöyle gerdirerek şuralardan 6 zincir çektiğimiz pipiriklerden gerdirerek ütülediğimizde çok daha güzel duracaktır. Yine birleştirmelerde buradaki pipiriklerden yapıyorsunuz arkadaşlar. Birleştirerek istediğiniz büyüklükte ürünler yapabilirsiniz. Modelin şablonunu videonun altında açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan şablonunu da bulabilirsiniz. İsterseniz şablondan da yapabilirsiniz. Şöyle keselim. Bu şekilde bitirelim. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim tabii ki. Daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.